Bugün sizlerle birlikte PES oynuyoruz. Yani PES'te kutu açacağız. Yani ikonik açacağız. Bakalım ne çıkacak. Kutu dediğim ikonik. Bir anda şeye falan, PUBG'ye falan özendim. Bir dakika, bu Roberto Carlos mu? Roberto Carlos mu? Neyse, şundan bir tane açalım. Gördüğünüz gibi ganimet biraz var. Az da olsa. Yeni başladığım için ama çok şanslıyım. Yeni başlamama rağmen. Çünkü Mbappe'm, Alisson'um, Koulibaly'm falan var. Öyle ah, kim geliyor? Kim geliyor? Kim? Kim bu? Kim bu? Allah'ını seviyorsan iyi bir şey ver. Allah'ını seviyorsan iyi bir şey ver ya. Hadi ne çıkacak, ne çıkacak? <laughs> Niye hep kötü geliyor? Neyse, 3 tane geliyor ya. 25 bin veriyoruz, 3 tane geliyor. Bir dakika. Özelden açabiliyor muyum? Yok. Geç. Geç. Normalde de çok kötü şeyler geliyor ya. Bir dakika, kaleci değil. Ben ne açacağım? Bana şimdi stoper lazım. FV ne lan? Neyse. Bilmiyorum artık, neyse. OS. Onu geç şimdilik. Neyse, açalım hemen bundan. Şimdi bunu da açacağım. 20 binim kalacak. Ay yok, 15 binim kalacak değil mi? Tamam. Evet. Hadi iyi bir şey çıksın. Hadi. Hangi lige gittiği benim için önemli değil. Söylüyorum yani. Kaleci geliyor. Kim geliyor? Muslera mı? Aa, Muslera geldi lan. Ha, adamsın be Muslera. Galatasaray'da oynuyor. Ay, bu arada Galatasaray'ı tutuyorum. Bunu da diyeyim. Kaleci Fernando Muslera, Galatasaray. Çok iyi ya. Neyse şimdilik. Ama Alisson'un yerini tutamaz. Yani oyuna göre. Şimdi normalde bana göre tutuyor. Şimdi hangisini açalım buradan? Ortadakini mi açayım ya? Ben şunu açacağım. Açıyorum. Açmadım. <laughs> Tamam. Hadi Allah'ım be. Sen bize güzel bir şey ver be. Amin. İnşallah güzel bir şey verir. Anlaş diyoruz. Açıyoruz. Bakalım ne geliyor. Hemen izliyoruz. Bakalım. O iyi bir şey geliyor sanırım. Siyahlı. Kesin iyi bir şey geliyor bak. İyi bir şey mi lan? Siyah top yok. Ha, iyi iyi. İyi, 83'lük falan geldi herhalde. 86'lık. Traore. Tamam, iyi geldi. Yani açtık. Şimdi Mbappe mi falan. Bir dakika, başarılardan şey alayım. Tam şey toplama videosu bu video. Her şeyi böyle toplama, kutu açma videosu, ay top açma videosu falan.
Minecraft parası falan filan. Şimdiki yönetim. Takım yönetimi. Gördüğünüz gibi Alisson'um falan var. Alisson'um, Mbappe'm. Hatta şöyle göstereyim. Mbappe. Ve Traore. Aa, ben de Traore'den iki tane mi oldu? Aynen, iki tane Traore'm olmuş benim. Sırala. Pozisyona göre aynen. <laughs> Bir dakika. Şimdi Traore. Sıva. <laughs> Sıva. Traore. Bir dakika. Aa, Traore. O S demek ki buymuş. Niye böyle? Bir dakika. OYUNCU pozisyonları. 81 81, tamam. Bir dakika. İkisi de aynı şey. Acaba basabiliyoruz mu ya? Onu bırak şimdi. Bana şey, neydi onun ismi? <laughs> Muslera. Bir kere Muslera ile oynayayım mı? Klan sözleşme onu, bir dakika. Kaleci Alisson. Ay, yanlış koydum. Alisson. Ama kalan sözleşme bir, zaten onun sözleşmesi bitiyor ya. Neyse. Aa, yanlışlıkla çıktım. Neyse, zaten aynı takım. Şimdilik. Neyse, bu kadar da, hadi görüşürüz, bay bay. Ben yine şimdi bu videodan sonra, hani siz muhtemelen bu videoyu 26, yani ayın 26'sında, Şubat'ın 26'sında saat 12'de falan göreceksiniz. Neyse, ben yine kasacağım şey, Minecraft parası falan kasacağım. Bu sefer daha fazla bir para birimiyle geleceğim. Bakalım o zaman neler çıkacak. Hadi görüşürüz. Bay bay.